Gerekiyor. Go, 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 go.
Hayır.
Kızdırdın beni.
Yay. 3 adım. Yardım ettim. Senin için lütfen. Lütfen bana kızma. 3 tane.
Bak. Sana göstereceğim.
Lütfen, ben seni çok, çok seviyorum. 8 orta için sana sadece de kolaylık verdim. 1, 2, 3. 3 adım git.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kadar basit.
Dur, dur, dur bir dakika. İleri.